Verimli bir kombiye sahip değilsiniz. Hem ısınamıyorsunuz, hem faturalarınız yüksek mi geliyor? Kış sizin için kabusa mı dönüştü? O zaman sizi bir kombinin çok ötesinde olan Nitron Condense yoğuşmalı kombi ile tanıştıralım. Nitron Condense'in yoğuşma teknolojisiyle ısı konforunuzdan fedakarlıkta bulunmak zorunda kalmazsınız. Yoğuşma teknolojisi yanma sonucu ortaya çıkan gaz bacadan atılmadan önce ısısının bir kez daha sisteme aktarılarak kullanılmasıdır. Böylelikle arzu edilen ısı konforu için daha yüksek verim, yani daha az doğalgaz tüketimi sağlanır. Böylece ekonomik olduğu kadar çevre dostu bir tüketim de gerçekleştirilir. Nitron Condense şık tasarımıyla yuvanıza kolaylıkla uyum sağlayacaktır. Bu dizayn aynı zamanda kullanım kolaylığı da sağlamaktadır. Daha fazla tasarruf isterseniz tesisat suyunun ekonomik kullanımı ile ilgili olan Eco Mod tuşuyla bunu sağlayabilirsiniz. Ayrıca akıllı ısıtma sistemi ile opsiyonel olarak oda termostatları ile beraber kullanarak evinizin konforu ve enerji tasarrufunu maksimize edebilirsiniz. Geniş L C D ekran, siyah-mavi ekran kontrastıyla ekranda yer alan bilgileri kolayca okuyabilmenizi sağlıyor. Geniş L C D ekranı sayesinde kullanım suyu, tesisat suyu ve basıncı aynı anda görebilirsiniz. Su basıncının optimum değeri bir ila iki bar arasında olmalıdır. Bu değer düştüğünde ürünün altındaki musluk çevrilerek sisteme su gönderilmelidir. Kullanım suyu veya tesisat suyu düğmelerine bastığınızda değerler yanıp sönmeye başlar. Potansiyometre düğmesiyle bu değerleri dilediğiniz ısıda sabitleyerek kalorifer ve sıcak su ayarlarınızı yapabilirsiniz. Yaz ve kış modunu ayarlayabilmeniz için de yine bir tuş yeterli oluyor. Ayarlarınızı yaparken herhangi bir hata yaptığınızda veya yanlış bir ayarlama yaptığınızda reset tuşu yeniden düzenleme yapabilmenizi sağlıyor. Siz de her mevsimin tadını çıkarmak için Nitron Condense montaj ve servis kolaylığı sayesinde dilediğiniz zaman rahatlıkla sahip olabilirsiniz.